Merhabalar, hoş geldiniz. Menajerimi Ara otuz birinci bölüm birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Yani bu bölümü ben hiç beğenemedim arkadaşlar. Özellikle yeni gelen ortağı hiç beğenemedim. Yani Ceyda'nın sahnelerini izlerken sıkılmaya başladım. Hiç güzel bir bölüm değildi bence. Zaten şu an dizi çok iyi bir noktada değil. Hem reyting açısından hem izlerken e, çok sıkıcı olma açısından e, gerçekten hiç iyi bir noktada değil. Ve böyle giderse e, final yakındır diye düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar e, yani Ceyda'nın sahneleri artarsa ve e, karakterin huyu böyle devam ederse, hani her şeye her bölüm karışırsa gerçekten reytingler bayağı bir düşer. E, şu an dizinin final haberi yok. Hani ikinci sezon haberleri bile konuşuluyor. Onda bir sıkıntı yok. Fakat arkadaşlar reyting eğer ciddi açıda düşerse dizi final yapabilir. Umarım final yapmaz. Gerçekten e, benim çok severek izlediğim bir diziydi. Son birkaç bölüm hariç. Ama yani böyle de e, gerçekten sıkıcı bölümler oluyor. Umarım arkadaşlar toparlanır diye düşünüyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar ileriki bölüm hakkındaki teorilerimden de hemen sizlere bahsedeceğim. Bu bölüm bildiğiniz gibi Kıraç bayıldı. Yani Kıraç'ın bayılmasının nedeni büyük ihtimal çok fazla stres. Ee, herhangi bir hastalığın olacağını düşünmüyorum. Ee, bunu da arkadaşlar söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar tabii ki Ceyda'yı falan izleyeceğiz yine. Ee, Ego Ajans'ın e, işini izleyeceğiz. Yani Ego Ajans'ta ne oluyor, ne bitiyor bunları falan izleyeceğiz. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi konukları izleyeceğiz. Yani henüz başka bir olay yok şu an dizide. Zaten geçen bölüm son sahnesinde her şey açığa çıkmıştı. O yüzden şu an henüz bir olay, bir konu daha yok. Ee, umarım arkadaşlar Ceyda karakteri de böyle kalmaz. Çünkü böyle bir bölüm gerçekten çok sıkıcıydı. İleriki bölümü umutla bekliyorum. Umarım arkadaşlar güzel bir bölümle karşılaşırız. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.